Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. A yüz bir Market on dört Aralık iki bin yirmi dört Cumartesi indirim kataloğunu incelemeye başlıyorum. Yörükoğlu yarım yağlı dilimli toz peyniri bir kilogram yüz doksan dokuz lira. Yörükoğlu tam yağlı beyaz peynir dokuz yüz gram yüz kırk dokuz lira. Sırma ayçiçek yağı beş litre iki yüz seksen dokuz lira. Nestle Nesquik kakaolu tahıl gevreği ikili paket yüz otuz lira. Kaanlar Biberoli kırmızı biber dolgulu yeşil zeytin seksen dokuz lira. Kaanlar Akhisar uslu siyah zeytin bir kilogram yüz otuz beş lira. Koska karadut özü doksan dokuz. Funi yer fıstığı ezmesi yetmiş lira. Namet dana kangal sucuk beş yüz gram yüz seksen dört lira. Sek az yağlı yoğurt dokuz kilogram iki yüz kırk dokuz lira. Sefer Usta öz süt dondurulmuş tiramisu yüz otuz dokuz. Levent börek üç peynirli börek yüz on beş. Dondurulmuş piliç ciğer otuz dokuz. Bonfilet dondurulmuş dana Tekirdağ köfte yüz yirmi beş. Süper Fresh dondurulmuş milföy bir kilogram altmış yedi lira. Sefer Usta hazır pasta çeşitleri yüz elli gram otuz sekiz lira. Activa probiyotikli bowl çeşitleri otuz lira. Torku beyaz sirke beş litre elli dokuz. Kent karbonat otuz beş. Değirmen kapak Himalaya tuzu kırk beş. Dardanel zeytinyağlı konserve balık çeşitleri altmış beş. Yayla gurme chia tohumu otuz dokuz. Beyaz kineo kırk dokuz lira. Nivea yüz kremi seksen dokuz. Arındırıcı pirinç peeling makyaj temizleme suyu adet fiyatları doksan dokuz lira. Milo Puf Çek kullan üç katlı mendil yüz ellili paket yirmi beş lira. Lure dudak nemlendirici otuz dokuz. Keops Neon tarak otuz dokuz lira. Beypazarı sade maden suyu altılı paket otuz iki lira.
Damla Minera maden suyu çeşitleri altılı paket kırk lira. Soft kuru meyve incir altmış beş, kuru kayısı elli dokuz, kuru meyve hurma otuz beş lira. Çereze kuru meyve erik otuz dokuz, Predator enerji içeceği on dokuz, Kapi karışık aromalı içecek kırk lira. Fusti buzlu çay çeşitleri bir buçuk litre otuz altı lira. Sprite gazoz iki buçuk litre kırk beş lira. Samba patates cipsi çeşitleri otuz beş lira. Nestle Nesfit tam tahıllı bar çeşitleri on beş lira. Togo Gala kremalı bar çeşitleri yedi buçuk lira. Bebeto yumuşak şeker yedi buçuk. Tip Top Kahramanlar sürpriz çikolata on iki lira. Joy Top Sweet sert şeker kırk. Haribo şerit yumuşak şeker otuz üç lira. Bonnici bar çikolata sekiz. Jolly arabalar sürpriz çikolata on iki. Todix oyuncaklı çikolata otuz beş lira. Eti Pop Kek sekiz buçuk lira. Eti Top Kek mini kek çeşitleri yirmi dokuz lira. Ülker Biskrem Ekstra yirmi dokuz lira. Ülker Dankek tam tahıllı beton kek otuz iki lira. Cino çilek aromalı çikolata kaplamalı gofret kırk beş lira. Miskets beyaz çikolatalı kaymak aromalı mini gofret yirmi beş lira. Barbekü aromalı kraker dokuz buçuk lira.